ESBAŞ olarak yeni bir serbest bölge yatırımı yapalım mı diye planladık bundan 5 yıl önce ve 5 yıl önce yola çıktık. Dedik ki bu iş için en uygun yer yine İzmir civarında olsun ve İzmir'in de kuzeyinde olsun. Bunu lojistik açıdan çok uygun bulduk. Biliyorsunuz çevre yolu, özellikle İstanbul-İzmir yolu Soma üzerinden Bergama'ya bağlanıyor. Artı İzmir'i Bergama'ya bağlayan Çandarlı'ya kadar giden otoyol yapılıyor idi 5 yıl önce. Ve de 1915 Çanakkale Köprüsü yapılacak idi. Gerekli olan tüm altyapı çalışmalarını bitirdik. Alanı, etrafını tel çitle çevirdik. Gümrüklü saha haline getirdik. Ticaret Bakanlığı'ndan bölge müdürlüğü atandı. Biz İnşaatlar sırasında kullanılacak konteynerlarımızı koyduk. İnşaat sırasında ve hatta 15-20 tane fabrikanın ihtiyacını giderecek elektrik altyapısını yaptık, getirdik. İnternet servisimizi hazırladık. Önümüzdeki Kasım ayında da yatırımcıları davet edeceğiz ve parselasyonları yaptık, şeye gönderdik, ilgili idari kesimlere gönderdik. İstihdam da buraya benzer yapıda olacağız. Bazı sektörlere dediğiniz gibi yeni ihtiyaç duyulan, hem ülkenin ihtiyaç duyduğu hem dünyanın ihtiyaç duyduğu teknolojilere yer vermeye çalışacağız. Tahminimiz ilk 10 yıl içinde 10 bin, ilk 20 yıl içinde 20 bin kişiye iş yaratmak. Burada büyümek isteyen epey şirket var. Yabancı şirketler var. Hem mevcut şirketlerden, yabancı mevcut şirketlerden hem de Türkiye'ye yeni gelecek olan şirketler var. Türk şirketler var bu konuda yatırım yapmak isteyen. Onlarla görüşüyoruz. Tabii ki öncelik vereceğiz bu sektöre. Çünkü bu sektörün Türkiye'nin bu sektöre ihtiyacı var ve yatırımcı da var bu sektörde büyümek isteyen. Güneş enerjisinde de öyle. Dolayısıyla o sektör öncü sektörlerden birisi olacak. Ama yalnız o sektör değil. Biz şuna bakıyoruz. Burada yıllar önce koyduğumuz kriterler hala doğru olduğunu görüyoruz. Yani katma değeri yüksek, sürdürülebilir bir teknoloji getiren, ihracatı olan, en az %85 ihracat kapasitesi olan çeşitli sektörlerden de yatırımcıları bekliyoruz.